dokuz Şubat iki bin yirmi dört Cuma, Tarkan Zengin, Akşam Gazetesi, Yalana karşı hakikat mücadelesi. Son dönemlerde çalışma hayatına yönelik çok sayıda kanuni değişiklik ve çeşitli düzenlemeler yapıldı. Çalışma hayatına, emekçilere ve emeklilere dair düzenlemeler milyonlarca vatandaşımızı doğrudan ilgilendirdiği için dikkatle takip ediliyor. Ücret ve maaş artışları, emekli aylıkları, sosyal güvenlik, toplu pazarlıklar, çalışma hayatının temel meseleleri gibi konular medyada en fazla ilgi çeken haberler arasında yer alıyor. Son yıllarda çalışma hayatının çok geniş kesimlerini ilgilendiren E Y T, sözleşmeli personelin kadroya alınması, üç bin altı yüz ek gösterge ve benzeri birçok düzenlemenin hayata geçmesi medyanın bu haberlere ilgisini daha da arttırdı. Bu nedenle yazılı ve görsel medya kuruluşları çok sayıda uzman yorumcuya yayınlarında yer veriyor. Medya mecralarında yer verilen yorumcuların bir kısmı konunun gerçek uzmanlarından oluşurken, bir kısmı da sözde uzman olarak nitelendirilebilir. Sözde uzman diyorum zira bazı konularda yorumlarını görünce konudan bihaber olduklarını anlıyoruz. Cahil cesaretiyle tam olarak bilmedikleri konularda öyle emin konuşuyorlar ki konuyu bilmeyenlerin inanması normal sayılabilir. Bazıları ise ideolojik nedenlerle vatandaşlarımıza bilerek yanlış bilgi vererek tepki oluşturmak istiyor. Bu konuda neredeyse haftada birkaç gün sözde uzmanların veya bilerek yanlış bilgi verenlerin hatalarını düzeltmek için çaba gösteriliyor. Bu konuda en son yalan bilgi S S K ve Bağkur emeklilerine ilave olarak verilen yaklaşık on bir nokta beş puanlık artışın seyyanen olduğu ve maaşlara yansımayacağı iddiası olarak medya mecralarında devreye sokuldu. Bilindiği gibi mevzuata göre S S K ve Bağkur emeklilerinin Ocak ayı aylık artışları yüzde otuz yedi nokta elli yedi olmuştu. Memur emeklilerinin ise toplu sözleşmeye göre Ocak ayı aylık artışları yüzde kırk dokuz nokta yirmi beş olmuştu. Aradaki fark Cumhurbaşkanımızın onayıyla giderilmiş, S S K ve Bağkur emeklilerine de Ocak ayı zammı yüzde kırk dokuz nokta yirmi beş uygulanmıştı. Bu konuyla ilgili kanuni değişiklik gerekiyordu. S S K ve Bağkur emeklileri Ocak ayı aylıklarını yüzde otuz yedi nokta elli yedi artış yapılan aylıklar olarak aldıktan sonra kanuni düzenleme resmi gazetede yayımlandı. Bu nedenle on üç nokta beş milyon emekli için fark ödemeleri altı yedi Şubat tarihlerinde yapıldı. S S K ve Bağkur emeklileri E-Devlet Kapısı üzerinden maaşlarını kontrol ettiklerinde yüzde otuz yedi nokta elli yedi artış yapılan aylık bilgilerini gördüler. Bunun üzerine emekliler fark olarak aldıkları ilave artışın seyyanen yapılıp yapılmadığı sorusunun cevabını aradılar. Daha önce olduğu gibi bazı kesimler devreye girerek yalan haberleri yaygınlaştırdılar. Doğrusu şudur.
S S K ve Bağkur emeklilerine verilen fark artık emekli aylıklarının bir parçasıdır. Seyyanen artış verilmemiştir. Farkın sonradan ödenmesinin nedeni yasal süreci tamamlanana kadar zaten emekli aylıklarının alınmış olmasıdır. Emeklilerimiz Şubat ayı aylıklarını yüzde kırk dokuz nokta yirmi beş artışlı olarak alacaklardır. E-Devlet kapısı üzerinden emekli aylıklarının yüzde kırk dokuz nokta yirmi beş artış yapıldığı tutar birkaç gün içinde görülecektir. Sistem çalışmaları sürerken ilave artışın emekli aylıklarına yansıtılmayacağı yalanı çökmüştür. Maalesef yalan bilgi çok daha kolay yayılıyor. Daha önce defalarca uyardığımız gibi bu konularda güvenilir kişilere ve devlet kurumlarımıza itibar edilmelidir. Söylenmemiş sözleri söylenmiş gibi haber yapan, bilmediği konularda uzmanmış gibi yorum yapan, vatandaşlarımızı bilerek yanlış yönlendiren kişilere ve mecralara karşı dikkatli olmamız gerekir.